Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz?
Ghost signal acquired.
Arkadaşlar hayalet çekiyoruz. Arkadaşlar bakın, bir tane hayalet uygulaması var. Oy abi.
Hayalet uygulaması korkunç.
Bakın. Arkadaşlar yaklaşıyoruz.
Evde bir
Oha burada lan. Minnak. Bakın arkadaşlar, elleyeceğim. Gidiyorum. Bakın burada arkadaşlar. Yoksa kameranın önünde mi? Yok abi. Abi bak. Şu an dokunmalıyım bak. Şu an dokunmalıyım arkadaşlar.
Signal lost.
Dokununca gidiyorlar. Bakın burada biri var kesin. Bakın burada bir şey var. Buraya hiç göstermedi arkadaşlar. Diğer odalara gitmeyeceğim. Burada takılacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir de yeni kaykayım alındı.
burada bir
İki tekerlekli.
Burada içinde.
Bakalım arkadaşlar.
Çocuk anne çıkabilir herhalde.
Televizyona bir bakalım. Abi bak ben çiz diye arkadaşlar kayboluyor ya. O çok korkunç oluyor. Ben şuradan kamerayı açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kamera açılmıyor arkadaşlar.
Ghost signal acquired.
Ananı. Arkadaşlar arkamızda bir yerde bakalım. Ananı. Mario. Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
Arkadaşlar şu tip size baksanıza. Bir konuşmayı deneyeceğim.
Transmitting.
Korkma gel. Kaç.
Ne diyorsun Gattarak?
Receiving response.
Bir daha konuşmayacağım.
Gel gel kaç.
Oğlum bu Çin lan.
Translating.
Arkadaşlar Çin bu. Püh, püh, bizi koronavirüsü getirdiniz. Püh. Git lan, git lan evden. Git lan Türklerin malına. Gelirse. Anne, anne, anne. Neredesin lan? Neredesin? Git lan buradan, git lan. Çekik gözlü şey seni.
Ah! Evde. Elini görüyorum.
Çekik gözlü şey seni. Oğlum zaten gözlerine bakın, çekik gözlü. Çekik gözlü. Oğlum Medusa'ya benziyor lan bu. Arkadaşlar cidden. Oğlum Medusa'ya benziyor, baksanıza. Elime aldık bak.
Yok oldum benim.
Sıkacağım saç. Oğlum, aa, elim burada hafiflemeye başlıyor artık.
Elim yok oldum.
Hele hele.
Yok olduğumda kaç.
Medusa. Şap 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 şap.
Yok olduğumda hemen kaç.
Şap şap şap. Arkadaşlar onun.
Signal lost.
Kaç.
Yok kaçmayacağım arkadaşlar, Mehmet'e bakın korktu kaçıyor. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Beni var beni.
Şeytanirracim. Niye?
Abi sinir ediyor.
Bu görüntüye bak.
Kamera arkasına geçmem evet. Abi bakın Tetrisler burada bekliyor artık. Tetrislerde de çünkü bu ekran var arkadaşlar. Bakın göstereceğim. Tetris'lerde böyle küçük ekran var. Ama bakın kareli böyle çizik. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Neyden geliyor arkadaşlar? Arkadaşlar ses. Neyse sesi.
Ghost signal acquired.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Oğlum Harry Potter çıktı lan gene. Arkadaşlar daha ben bu uygulamayı yüklemişken bir tane bir tane şey görmüştük. Bundan geliyordur kesin ses. Yok bundan değil. Arkadaşlar size Harry Potter.
Bundan geliyormuş.
Benimkinden değil.
Ama
Arkadaşlar gitti mi lan? Fıçt, buradan ananın.
Signal lost.
Oğlum sanki <laughs> bir şey oldu lan. Oğlum arkadaşlar oturuyorum arkamda falan çıkmaz. Mehmet gel yanıma. Gel arkadaşlar. Bu arkadaşlar Mehmet böyle tutalım. Beni görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet gel. Şimdi bakacağım. Arkadaşlar bakın burada çıkarsa bakın cız diyecek. Ben telefonu alacağım, ben bakacağım. Arkadaşlar normal hayatta bir bu var, bir de başka bir şey yok yani. Söyleyeyim ben.
televizyon açık kalmadı.
Arkadaşlar cazırt dediğinde ben bunu alıp şey yapacağım. Tamam mı arkadaşlar?
Tek de bu
Arkadaşlar cazırt dediğinde telefonu alıp nerede olduğuna bakacağım. Şula! Şula! Anam. Durdurmasaydım dönüyordum. Şula! Cızırt dediğinde direkt anam.
Ghost signal acquired.
Arkadaşlar nerede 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 nerede? Nerede nerede nerede? Nerede abi? Arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar nerede? Nerede arkadaşlar? Şurada mı?
arkadaşlar bu gerçek olabilir mi?
Nerede arkadaş? Görünmüyor. Görünmüyor. Abi belki buradadır. Koridordadır. Burasındadır. Diyecekti. Onu.
Signal lost.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kafa atacaktım bulamadım. La. Arkadaşlar bakın kaykayı bıraktım. Kafa atacağım şimdi. Yumruk geçirteceğim. Şlap diye yumruk geçirteceğim.
Arkadaşlar gerçekten
Ay.
Ve arkadaşlar Brawl Stars'tan söz edelim. Ya Brawl Stars'ta Edgar geldi. Bunu almayanlara söylüyorum buradan. Almayı unutmayın. Çok güzel bir karakter. Yakından dövüşçü. Çok güzel bence arkadaşlar. Bakalım.
Buradan değil.
Bak. Bak. Direktman gel. Direktman cızırt diye ses çıktı. Şöyle vuracağım. Vuracağım, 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 vuracağım. Tekmeyi atacağım.
Şurada oldu benim ananı bu. Şurada olduğunda. Şurada mı?
Anam.
Ghost signal acquired.
Ağzına soktum seni.
Evet.
Dur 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 dur. Koy onu. Oğlum bu Harry Potter. Oğlum bu ne lan? Atatürk değil mi la bu? Atatürk değil mi la bu?
Arkadaşlar gerçekten
Oğlum bu Atatürk resmen. Oğlum baksanıza. Bakın baston var. Bir de bakın şapkası var. Arkadaşlar görüyorsunuz bir yaşlı dede bu. Ethem dedem olmasın mı acaba? Ethem dedem merhaba diyecektim.
Signal lost.
Oğlum ne ara gitti lan bu? Ethem dedemdir bence.
sen neden korku bir olmuşsun?
Ethem dedem öldü ya. Onun ruhu bizim eve uğramıştır yani. Cebrail nasıl bir şey acaba?
Ben saklanacağım.
Ya da Azrail. Çok merak ediyorum arkadaşlar. İskelet kafalı diyorlar, siyah başlıklı diyorlar, siyah kıyafetli diyorlar, uçuyor diyorlar. Elinde bir tane şey var diyorlar arkadaşlar. Şöyle bir tane sopa var. Ucunda şöyle aşağı eğik bir tane çok sivri bir şey var diyorlar. Şöyle atıyor diyor.
Ghost signal acquired.
Arkadaşlar kemik lan bu. Oğlum ben Cebrail dedim, Cebrail çıktı. Azrail. Oğlum bildiğin kemik adam lan bu. Bakın. Evet, baksana kemik adam bildiğin. Hadi kemik adam da alsın. Dıt cıt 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 cıt.
Ben görüyor musun?
Bırak evet. Abi baksanıza kemik adama. Bildiğiniz kemik adam yani. Bu baksanıza. Ya bu bırak Mehmet ya kamerayı.
O nerede?
Baksana. Kemik adam bildiğin baksana kemik adam. <laughs> Ay ya. Gitti neyse ya.
Signal lost.
O oradan çıktı.
O oturma yerimizi de kapmış harika. Çekil lan. Arkadaşlar bakın. Dur elleme elleme. Bu normalde ışığı yap. Bakın yani.
Ama korku.
Şimdi geç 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 geç. Bir kamera arkası. Arkadaşlar baksanıza şuradan.
Arkadaşlar ben kırmadan gidiyorum. Herkese bay bay.
<laughs> Gitmez ki o. Git.
İki, iki.
Uy çok büyükmüş.
Ghost signal acquired.
Ne la? Nerede lan? Nerede ulan? Ulan nerede lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum şeytan başı gibi bu. Oğlum gerçekse. Oğlum bizim buraya bir Atatürk uğradı ve şeytan başı uğruyor lan. Oğlum ya da Atatürk'ün anası mı lan bu? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın başımızdan eksik etmesin Atatürk'ü. O ne lan? Oğlum tipi de görünmüyor tipi. Oğlum, oğlum tipi yoksa
Pik.
Signal lost.
oğlum cart dedi çıktı yani. Ve hadi sen gidecekti. Arkadaşlar.
Adam gidiyor bu.
Ya gitmiyorsun, gitmiyorsun, gidiyorum diyorsun, gitmiyorsun.
Ama ama benim tarafa çıkarsak diye düşünüyorum. Benim arkamda olduğunda
Arkadaşlar bakın cırz dediğinde o tarafa döndüreceğim. Bakın arkadaşlar şu mesela şu alttan bakın, parmağımın ucuna bakın. Şu alttan arkadaşlar görebiliyorsunuz nerede olduğunu, navigasyon şu an.
bir daha çıkmasın.
Bakın böyle tuttuğumda şu döndükçe bütün her yeri kontrol ediyor.
İnşallah.
Belki tam kafamızın üstünde çıkabilir yani. Arkadaşlar bakın şu ortada nokta gibi bir yer var. Oradan dönüp dolaşıyor. Hiç hareket etmiyor.
Ghost signal acquired.
Arkadaşlar tam karşımıza çık. Arkadaşlar bu büyük bir şey sanki. Bu ne la? La bu ne?
Kafamı da olabilir.
Arkadaşlar tipik bu ne lan? Hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Yok yani. Burada da arkadaşlar fotoğrafta çekebiliyoruz. Bilmiyorum, bir şey soracağım abi arkadaşlar.
Transmitting.
Bakalım ne yazacak.
Receiving response.
Okuyamıyorum. Bunların hepsi Çinler. Çin bize mi bakmaya geldiniz? Ho.
Translating.
Ho. Çin bize mi bakmaya geldiniz oğlum? He, bize mi bakmaya geldiniz? Oğlum yoksa koronavirüs mü lan bu? Tüh, git git git. Arkadaşlar video bi- burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bye bye.